Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Teşekkür ederim.
Buyurun oturun lütfen. Selahattin Bey, on iki gün oldu ameliyat yapalı.
Evet.
Nasılız?
İyiyiz çok şükür sayenizde.
Gece ağrılarımız oluyor mu?
İlk üç gün oldu, ondan sonra geçti.
Peki ameliyat öncesine göre ağrı durumumuz nasıl?
Şu anda çok iyi.
Çok iyisin. Hareketlere başladık.
Evet.
Kendini iyi hissediyorsan...
Allah razı olsun. İlk önce ağrım çoktu. Şu anda ağrım hiç yok.
Evet, gece uykuların düzenli mi?
Gece uykudan ilk günler uyuyamıyordum ağrılardan dolayı. Fakat şimdi gayet rahat uyuyorum.
Ameliyat öncesine göre uyku düzenin daha iyi.
Çok güzel oldu şu anda.
Peki.
Evet.
Fizik tedavi egzersizlerini de düzenli yaptıktan sonra omuz aktif hareketlerin daha başarılı bir şekilde gerçekleşecek.
İnşallah. Şu anda ağrım yok.
Evet. Hareketlere başladık mı?
Evet, yavaş yavaş. Siz tarif edeceksiniz.
Yarın itibariyle bunu söküp yıkama yapabiliriz.
Teşekkür ederim.
Sana az sonra fizik tedavi egzersizlerini de anlatacağım. Hastanemizde başarılı bir operasyon gerçekleştirdik. Omuz eklemi vücudun hareket açıklığının en yüksek olduğu eklemdir. Burada kemik ve eklem yapının yanı sıra omuz bölgesindeki kasların eklem fonksiyonlarına ve hareket açıklığında çok büyük bir önemi vardır. Ee, bazen bazı hastalarımızda bugünkü hastamızda olduğu gibi kas yırtığı ile karşımıza gelebilmektedir. Yırtıklar basit bir yırtıktan komplike bir yırtığa kadar geniş spektrumda karşımıza çıkabilmektedir. Basit yırtıkların tedavisi basit dikiş teknikleri ile sağlanabilmekteyken komplike yani masif yırtık olarak tanımladığımız e, dikilemez yırtıklarda karşımıza gelmektedir. Bu gibi yırtıklarda tedavimiz e, hastamızda uyguladığımız gibi bacak bölgesinden kas nakli omuz bölgesine gerçekleştirilerek tedavi sağlanabilmektedir. Bu tedaviler Japonya'da ilk kez tanımlanmışken ülkemizde de yapılmaya başlanmıştır. Antalya bölgesinde bu tekniği ilk olarak uygulayan hekimlerden biri de benim. Hastanemizde superior kapsüler rekonstrüksiyon dediğimiz bacak bölgesinden alınan kasın omuz bölgesine transferi yani kas naklini e, uygulamaktayız. Hastamızda da bu ameliyatı gerçekleştirdik. Hastamızın e, tanısını sağlarken e, M R tetkikine başvurabiliyoruz. Genellikle muayenede e, hastanın gece uykudan uyandıran ağrısının olması bize e, yol gösterici. Tabii M R tetkiki ile kas yırtığının e, teyidini yapıyoruz ve ardından e, yırtığın boyutuna göre tedavi planlaması yapıyoruz. Genellikle hastalarımız hastanede bir gün yatmaktadır. Ameliyat kadar ameliyat sonrası fizik tedavi rehabilitasyon programı da çok büyük bir önem taşımaktadır. E, genellikle uyumlu hastalarda bu e, ameliyat tekniğini tercih etmekteyiz. E, aşağı yukarı bir, bir aylık süreç e, fizik tedavi uygulaması ve ardından tüm bandajlar ve eski yaşam fonksiyonlarına dönüş olmaktadır. Bu teknik birçok hastanede uygulanamazken Alanya'da ilk kez bizim kliniğimizde yapılmıştır. E, gayet başarılı sonuçlar elde edilmiş olup e, bu konuda şikayeti olan tüm hastaları kliniğimize bekliyoruz.
Buraya geldim ben Alanya Alaaddin Keykubat Üniversite Hastanesi'ne.
Ahmet Bey'le tanıştım. Benim M R'ımı istedi. M R'ımı çektirdim ve kolumda yırtık olduğunu söyledi bana. Ne yapmam gerektiğini sordum. Ameliyat olmam gerektiğini söyledi. Çok memnunum. Çok Allah razı olsun. Hiçbir şikayetim de yok. Gayet rahat uyuyorum. Kolumda ağrısız da yok. Benim gibi hasta olanlar muhakkak buraya gelmeleri lazım. Ahmet Bey'le tanışmaları lazım. Tedavi olmaları lazım. Rahata kavuşmaları lazım. Yani en güzel çare burasıdır.